Bu sene AYT sınavında dönerek öteleme hareketinden soru bekliyorum. Hadi tekrar edelim. Özdeş eğik düzlemler üzerinde eşit yüksekliklerde bulunan kütleleri eşit A diski ve B cismi bulundukları konumlarından serbest bırakılıyor. Cisimlerin hareketi süresince sürtünmeye harcanan enerjiler eşit olduğuna göre A diskinin niceliklerinden hangileri B cismininkine göre daha küçüktür? Bizler A küçük B olanları araştırıyoruz. A cismi yuvarlak bir cisim olduğu için serbest bırakıldığında hem dönecek hem de ilerleyecek. Yani potansiyel enerjisi, yani M çarpı G çarpı H neye dönüşecek? 1 bölü 2 çarpı I çarpı omega kare dediğimiz dönme enerjisine artı 1 bölü 2 çarpı M çarpı VA kare dediğimiz öteleme kinetik enerjisine artı bir miktarda ısı yoluyla sürtünmeye enerji gidecek. Çünkü burada bana sürtünmeden bahsediyor. B cisminin de kütlesi aynı. Yani bunun kütlesine M dedim, o zaman buna da M diyeceğim. Yüksekliği de aynıymış. O zaman bunun da enerjisi M çarpı G çarpı H, fakat bu dönmüyor. Sadece kayıyor. Yani sadece öteleme hareketi yapıyor. O yüzden 1 bölü 2 çarpı M çarpı VB kare diyeceğim. Artı sürtünmeden dolayı ısı diyeceğim. Soru bana sürtünmeye harcanan enerjiler eşit diyor. Dolayısıyla eğer ben buradaki MGH'a 120 dersem, yani örnek veriyorum. Buradaki ısıya 20 diyorsam buradaki ısıya da 20 diyeceğim. Geriye ne kalıyor? 100 kalıyor. Yani 1 bölü 2 MVB kare 100 olması gerekirken burada bu ikisinin toplamı 100 olacak. Yani 1 bölü 2 MVA kareye 100 kalmıyor. Mesela bu 80 ise bu 20'dir. Kafadan atıyorum tabii ki. Yani bunun 100'den küçük olduğuna %100 eminiz. O zaman 1 bölü 2'ler ve m'ler aynı olduğuna göre VB kare ve VA kare, bir tanesi 100, bir tanesi 80 gibi. Demek ki VB'nin VA'dan kesinlikle büyük olduğunu anladım. Soru diyor ki yere ulaşma süresi hangisi daha hızlıysa o daha çabuk ulaşır. Bakıyorum B'nin hızı daha fazla. O zaman B daha çabuk ulaşır. Çabuk ulaşması demek süresinin az olması demektir. Yani A büyük B oldu. Ama soru benden B büyük A istiyor. Yani bu olmaz. Yere ulaştığında sahip olduğu öteleme kinetik enerjisi. Ne dedim? B'nin ötelemesi 100 iken A'nın ötelemesi 80 falan olabilir dedim. Yani B büyük A oldu mu? Evet oldu. Yere ulaştığında sahip olduğu öteleme hızı. Öteleme hızında zaten B büyük A dedik mi? Evet dedik. O zaman 2 ve 3, abone olmayı unutma.